Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Tek Block dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Can Jay var. Ne vuruyor?
<laughs>
Makas var ha bende bak. Bu arada arkadaşlar geçen videoda bir sürü olay oldu da videoyu bir saatlik sildik.
Bu aynen videoyu bir baktık. Telefona format atıldı ve videoların hepsi silindi.
Ama arkadaş silindi. Bu arkadaşlar böyle koyunlar çıktı. Bunlar kendi kendine çıktı. Biz videoya başlamadan önce girdik ve baktık koyun çıktı.
Aynen.
Lamalar da düşen lama değil. Bakın renkleri farklı. Lan bu ne? Aa, ölmüş bir tanesi. Aa. Alayım eşyalarını.
Bu arada akvaryum yaptık, onu da söylemedim.
Evet. İki saat uğraştık arkadaşlar. Bayağı uğraştık. Eşyalarımız hatta düştü birkaç kez. Dur ben koyunun artık şeyini kesmek istiyorum. Ay kesemiyorum. Aa. Bug'a girdi koyun.
E şimdi e, etrafı artık büyü- büyüteceğiz.
Koyun bug'a girdi.
Orman siteyi kastık. Bütün orman, büyük orman tahtalarını.
Ne oluyor?
Anlamadım ne olduğunu. Biri bana vuruyor.
<laughs> Gece oluyor burada.
Sen mi vurdun?
No, ben daha gelmedim vurdum.
Biri bana vurdu sanki. Neyse.
Ya beta sürümü kullanmasak mı ya? Beta sürümü nasıl çıkıyor arkadaşlar, ben bulamadım.
Neyse hadi büyütelim.
Açım aç.
Bayağı bir e, şey yaptık yani. Geçen bölüm bayağı bir olay oldu. İskeletleri çoğalttık. İşte bu şeyi yaptık. Atıcıları falan yerleştirdik.
Bakın şurada düğme falan var.
Aynen bayağı şey yaptık ama hepsi silindi ya.
Arkadaşlar hep, hep su çıktı yalnız. Çok su çıkıyor. Bakın etraf su dolu. Boş sular ben ne yapacağım bilemedim ve sonsuz su farmı yaptım. Farmdan sonsuz su alabiliyoruz. Şurada da yapmıştım da. Şöyle akvaryum yapmaya çalıştık. Şey oldu, kırıldı.
Aynen. İlk başta tahtadan yaptık akvaryumu.
Sonra değiştirdik. Sonsuz farm, sonsuz su farmı da gitti.
Sonradan değiştirdik. Şey yaptık. Tahtaların yerine böyle hemen hemen şey yaptık böyle hızlıca. Cam koyduk. Güzel oldu.
Suları ne yapayım?
Gözüksün bayağı güzel.
Dırırırıt. Aslında sular lazım değil bize ya. Gelecekte lazım olacak.
Zaten su çıkıyor biliyor musun? Sürekli olarak su çıkıyor.
Evet, sonsuz
Bir de biz su, su şeyine geçtik. Su bölümüne geçtik.
boğulmuş falan çıktı. Arkadaşlar geçen muhafız çıktı. Can Jack'i iki kez falan öldürdü.
Çok kötü vuruyor ya. Çok fena vuruyorlar.
Bu arada gece oldu.
Bir de onun daha gelişmişi var ya, o daha kötü.
O çıkmadı.
O çıkarsa biteriz yani.
Koyun meleği. Can Jax oyunun meleğini gördüm. Aa, arkadaşlar mod çalışıyormuş.
Çalışıyor mu?
Bu koyunun meleği çıktı daha demin. Uçtu böyle.
Görmedim. Aa ne güzel.
Bu arada modu, yeni modu söyledin mi?
Ee, böyle arkadaşlar kan falan çıkıyor. Koyun animasyonu çıkıyor. Bunları öldürsem şimdi kötü olur da öldürsem mi? Öldüreyim.
Öldür öldür bence. Çünkü onların şeyi yok.
<laughs> Ya bunlar bana tükürecek şimdi, ben korkuyorum.
<laughs> Onu vuruyor mu?
Tükürüyor tabii. Gel izle istersen.
Hayır gidemem.
Tükürüyor cidden.
Sese bak.
İzle. Bug'a girmiş. Bug'a girmiş. Çok şanslıyım. Öl bakayım. Kanka senin animasyonu yok.
Bu arada ben bayağı bir etrafı şey yaptım.
Kedi de keseceğim. Canım çekti. Sanırım hayvanlar bug'a girmiş.
Sen etrafı kapladın mı?
Makasla hayvan kesmek. Ölmüyor bunlar.
yirmi üç tane kaldı benim.
Bende otuz dokuz tane var. Çok güzel döşemişsin bakıyorum.
Aynen.
Stop.
Bu odunları bulacağız diye var ya canımız çıktı.
Hihi.
Kazıyoruz, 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 kazıyoruz.
Bakın bir sürü ağaç var. Ormancı. Ne oluyor lan? Yerde su var.
Bayağı bir büyüttük.
Atlasam. Lay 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 lay. Arkadaşlar bu arada farman geçen karpuz falan çıktı. Çok acıktım. Lan. Ya ben beta sürümü kullanmak istemiyorum.
Hey, fazladan odun.
Ben beta sürümü istemiyorum artık. Bet- Çok bug'lı ya.
Beta sürümünde çok donmuyor mu?
Zaten arkadaşlar açılırken diyor bak bak falan çıkabilir. Da beta sürümü ben nasıl kapattığını hatırlamıyorum. Bu arada denizin kalbi bir şey yaramıyor. Neden biliyor musun? Denizin kalbiyle suda bir tane olay yapılıyormuş.
Hmm. Ben bayağı etrafı kapladım Salih. Sende de ki sendeki odunları versene bana.
on dört tane kalmış. Sen ne yapacaksın? Bir de ekstra iki tane odun ve altmış dört tane cam.
Aa, bayağı bir şey çıktı.
Ve leather'ın ne işi var? Ben bunlardan zırh yaptım.
Bak yine kirpi e, ve balık kovaları falan çıktı. Bunları da tekrardan akvaryuma ekleyeceğim. Böyle sürekli chest falan çıkıyor. Bu chestlerin içinden de şey çıkıyor. Balıklar falan çıkıyor. Onları akvaryuma koyuyoruz. Hani bayağı iyi oluyor.
Da şey vuruyor. Kirpi balığı çok vuruyor arkadaşlar. Zehirliyor.
Evet, bayağı vuruyor. Ben onun yüzünden bir kez öldüm.
Arkadaşlar,
Elimdeki bütün eşyalar gitti.
arkadaşlar geçen videoda silinmiş video kirpi balığı yedim. Zehir beş verdi bana yani. Çok kötü bir şey.
Bir tane şey koysana buraya. İşe yaramayan bir e, şey koy.
Şanslı oyun bug'a girdi.
Blok koysana.
Cam koyayım.
Cam koy. Kaç tane camım kaldı bu arada? Camım bayağı az, az kalmış.
altmış dört. altmış dört. Hepsin bende. Kirpi balığı koyma ya. Hiç sevmiyorum. Bunlar bana
Kirpi balığı güzel ya, boş ver.
bonukluk da verdi. Ne verdi verdi hatırlamıyorum.
Tropikal balık falan var.
Tamam. Ee, bu arada bende on iki tane daha var. Büyük orman şeyi.
Parkur yeri yapalım.
Odunu. Bunu da yapayım.
Aklıma fikir geldi. Çok güzel fikir.
kırk seksen çıktı.
Akvaryumun üstüne eve çıkalım. Mükemmel değil mi? Ağaç. Akvaryum ev.
Bayağı bir ama yapmamız lazım. Çok eksiğimiz var.
Aklıma fikir.
Kaplasana sadece şu köşedeki şeyleri. Elimde kalan odunlarla.
Yes.
Çünkü büyütmemiz gerekiyor. Gerçekten çok küçük kaldı burası.
Ben buraya merdiven yaptım. Buraya ben arkadaşlar aklıma fikir geldi. Buraya bir ev yapacağız. Şuranın üstüne.
Çok iyi olacak bence. Evet. Ama bayağı büyütmemiz lazım.
Eskiden ben hep ağaç ev yapıyordum. İşte şu an kaç sürüm? bir on altı mı falan. Yani konuşuyorum kanki. Kanka konuşuyorum dur. Kanki sen nasıl çıktın? Kılıcım yok. Kılıcımı düşürmüştüm.
Bende hiçbir şey yok.
Geçen düştüm. Kılıcım da düştü. Ben bir tane kılıç yapayım mı?
Bence yapma.
İki tane var çünkü zaten.
Tamam o zaman bence başka önemli şeyler yaparım.
Kanka makasla vururum bak git. Ya örümcek nereden çıktı ya?
Örümcek mi çıktı?
Ölüyorum ben. Görüşürüz.
Yok artık.
Neyse bende hiçbir şey yok. altmış dört.
Al bari eşyaları.
Örümcek sen gelme. Ben istemiyorum. Aa et varmış bende. Oo pişmiş. Yiyeceğim.
Örümcek nereden çıktı?
Bilmem ki kafamdan çıktı. Hayır cidden örümcek nereden çıktı lan? Aa, vurma. Örümceğe vur. Bana vuruyor. Oo, ıy, kanı çıktı. Gelsene bak bak. Bak bak animasyona gel.
Gördüm.
Aa, iskeletin animasyonu farklı. Kafana kafana vurma. Lan kanka bunun animasyonu yok. Bakayım. Vallahi yok. Örümceğe baksana bir gel. Arkana bak. Gel bir.
Bu ne? Ne yaptın?
Örümceği gördün mü? Yok oldu.
Merdiven mi yaptın?
Yine sen.
Merdiven mi yaptın?
Kanki kaç. Ya üf, senin yüzünden kalkan da gitti. Senin yüzünden değil aslında. Ben senin kalkanını alayım dur. Vurma kafama. Vurma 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 kafama. Git Can Jacks'e vur. Ha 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 ha.
Hey.
Ha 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 ha.
Hey. Elimdekiler düşecek.
Sende ne var ki?
Hiçbir şey yok.
Lan bir sürü sandığım var. Kalkanı ben nereye koydum? Aa burada.
Öleceğim yalnız.
Kalkanlı adam geldi.
Lanet.
Sende kovanın ne işi var? Tövbe yarabbim adamda kova var ya. Dur çekil çekil. Baba geldi. Baba geldi. Baba oyuncu. Hiçbir şey yapmadan kazandı. Baba oyuncu işte ya.
Yat. Yat çabuk yat. İyi geceler.
Hmm, güzel bir merdiven yapmış.
Kalkanla uyumak. Sen merdiveni kırdın mı yoksa? Hem benim cam bloğum nerede? Miyav sesi duydum. Aa, cam bloğum buradaymış. Ve ve yukarı bir şeyler yapayım. Ya, uuu çok iyi. Bereket yağıyor. Biliyorsun.
Bu arada ekinlerimiz büyümüş mü?
Bilmem ki, bakamıyorum.
Büyümüş bayağı.
Bu arada patatesler zehirli çıkabiliyor he. Oo, ikili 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 ikili. Ee, bereket yağıyor. Bereket yağıyor. Bir dakika. on iki patates oldu. Oo. İyi. Senin patates var mı? Ha, deniz nautilus'u nereden çıktı? Şup. Şup. Şöyle bir iskelet kessek mi biraz? Bende bir sürü kemik vardı. Düştüm. Ama patateslerimi aldı. Evet.
Buraya koyma.
Neden?
Bu karpuzun arasında bir tane boş kalması lazım.
Bana ne? Aa tamam.
Tamam.
Sen iste yeter.
Buraya yapabilirsin.
Sen iste yeter ki sen iste. Chest'te ne var? Hiçbir şey. Çok mükemmel. Blok kıramıyoruz. Evet, nasıl blok kıracağız artık?
Ne yapacaksın ki?
Ne? Hiçbir şey yapmayacağım.
Hayır, ne yapıyorsun? Amacın ne?
Ev yapacağım yukarı.
Akvaryum tam altında mı yapacaksın?
Aa.
Aslında mantıklı olabilir.
Aslında mantıksız. Ben mantıksız doğru severim. Neresi mantıklı lan? Mantık mantık mantık. Biraz mantığım düşük.
Kaç tane camı kaldı?
Kor. Dört.
Bayağı kumumuz vardı yalnız. Bayağı chest'imizden kum çıktı.
A, a, a. Kumların bazıları düştü. Yap. Ye boş. Şuraya bence ev ev yapalım artık. Camdan ev mi yapalım?
Camdan yetmez ki.
Camdan pek korkarım ben.
Elinde kaç tane şey ama o şeyleri etrafı büyütmek için şey yapacağız.
otuz sekiz. Cam.
Dur şimdilik. Bence biraz daha odun kıralım.
Cam yapacağım. Lan neden atlıyorsun?
Yatağa atalım.
Oo. Slime blow olsaydı neyse ama. Biraz tuhaf oldu. Hop bir iki üç. Hop bir iki üç. Camdan ev çok güzel olacak. Sim var.
Bakalım cam yeter mi? Cam yeter mi dostum? Çok yağmur yağıyor. Yatağımız ıslandı. Ya hayır. Çok yanlış bir yere koydum. Biraz evi büyütsem mi? Çok koydum. Çok koydum. Tam köşeler bu taraf. Canca ev bitiyor. Az kaldı. Yatakları da artık oraya koyarız. Olur. Aa, ne oluyor? İha, senin kovan vardı. Su cennetine döndü burası.
Aa, kalp chest'i çıktı. Kalp chest'i çıktı. Kalp chest'i çıktı.
Bismillah.
Bu ne? Aa, üçlü mızrak.
Şunu ben alayım. Şunu ben alayım. Sadakat. Hiçbir şey yaramaz.
Yaşlı muhafız şey çıktı.
Sadakat hiçbir şey yaramaz.
Sadece yaşlı muhafız şey çıktı.
Yaşlı muhafız değil. Hayır.
Yaşlı muhafız.
İstemiyorum. istemiyorum. Ha bir de bizim canavar şeyimiz yok.
Yaşlı muhafız şeyini yapalım mı?
Hayır. Yaşlı muhafız tek atar bize. Ne kadar güçlü bir yaratık sen biliyor musun ha? Bir de onun şeyini yapamayız. Çünkü iskelet farmı yapacağız. Yaşlı muhafız hiçbir şey çıkmıyor ki.
Bir dakika, üçlü mızrağı çok merak ediyorum. Diamond'dan daha güçlü diyorlar.
Hayır. Abartma. Diamond'ın gücünde. Dur. Sadakat çıktı bir dakika.
Vurabilir miyim sana?
Vurarsan kafana ben de vururum sana. Olta.
Ha şöyle geri geliyormuş sana bir de. Özür dileriz. Bak burada iskeletler var, ona vurayım bari. Yapma.
Çok sinirlendim canım. Hem ben açım aç.
Özür dilerim. Bak orada pişmiş var onları yok.
Dur bir. Nasıl yapılıyor bakayım. Örs. Umarım demirden değildir. Bak kesin demirden ha.
Ney?
Örs. Oha, demir bloğu ne? Demir bloğu ne? Sende demir bloğu var mı? Bir baksana envanterine. Bak bir bak bir bak. Bak. Demir bloğu gibi bir şey çıkmıştı.
Nasıl dönmüyor bu?
Geri dönmüyor ki o. Büyülü değil o. Ya geri dönmez, ne yapıyorsun?
Geri dönüyor işte.
Envanterine bir baksana, şey var mı? Demir bloğu. Bak seni keserim, öyle öğrenirim. Please. Bak envanterine hadi. Yok sayılır.
Ne dal şuna ya. Kafa kafaya dal işte. Ay kırıyordum az kalsın.
Kırsana.
Emin misin? Çubukla kırıyorum.
Eminim. Kır.
Çubukla. Bay bay.
Çık oradan.
Ben bu işe dahil değilim dostum. Şuppa. Ne haber canlarım?
Çıkar mısın oradan?
Çıkamam.
Sana çık demiştim. <laughs> Sana mı geldi? Sana mı geldi? <laughs> Çok özür dilerim.
Aman tanrım.
Gerçekten çok üzgünüm.
Kalkanım da vardı. Kalkanım canım.
Yanlışlıkla sana vurduğumun farkındasın değil mi?
Kanka! Help me! Bana ne? Kalkanımı alacağım. Kalkanımı çalmış. Kalkan kullan bari. Aa, Allah'ım ya. Çocuk mızrağını alayım bari. Can çek. Mızrağım benim oldu.
Mızrağımı verir misin?
Dur bakayım. Şaka yaptım. Ee, bana ne gıcına gitti.
Her şeyimi geri verir misin?
Tamam. Sen de benim eşyalarımı.
Kazmamı ver, kazmamı. Kazmamı ver.
Senin kazman mı vardı?
Kazmamı ver, full kazmam lazım.
Ya dur ben bunu öldürürüm ha. Sen neden kapıyı aç dedin ki bana?
Kapat şunu.
Kapatamam. Vurma bana. Çekil. Abi gözünü seveyim. Helal. Al.
Kazmamı ver.
Ya taktın kazmaya bir demir kazma.
Ya iki mızrağı senin mi? İki ver.
Ya ben sadakat büyüsü var. Vermem onu bana. Onu sana. Beyaz beton benim olsun. Beyaz beton. Ne?
Aa bu arada yumurtayı falan onun chest'e koy.
Yumurta yok ki.
Yumurta çıktı.
He. He, bende.
Yaşlı muhafız şeyi. Yumurtası. Onu çok merak ettim yaşlı muhafızı ya.
Su içeceğim.
O yaşlı muhafızın yumurtasını ne yapacağız şimdi? Bizim şeyimiz de yok, çağrı şeyimiz.
Bilmem. Ben su içeceğim. Susadım valla. Ee, çalışmıyor.
Bir de bir şey diyeceğim. Şurada sünger vardı, o süngeri alayım. Nerede o sünger?
Süngerden suyu kaplayabiliyorsun biliyor musun?
Evet, onu yaptım.
Yağmurda kırma.
Ama
Yağmura koyma. Yağmurda ıslak sünger oluyor.
bu arada sünger zaten ıslaktı.
Hadi ya.
Ne yapacağız, onu kurutmamız mı lazım? Fırına mı atacağız?
Onu bilmiyorum işte. Bak o kötü oldu. <gasps> Düşüyordum. Kalbim, kalbim kırıldı.
Yetecek mi? Yetmeyecek. Yetmedi. Tahta bloğumu koyuyorum, bana ne?
Aa, ıslandı bile sünger.
Bana ne? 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 Ben sana koyma dedim. Bana ne? Bana ne? Önüme gelen bloğu koyuyorum şu an. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben sana dedim. Burada blok yetmedi. Ne yazık ki cam.
Bu arada bu su bölümü gerçekten çok sıkıcıymış. Sadece su çıkıyor.
Su, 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 su. Su. Deneme, deneme, deneme. bir iki, bir iki, bir iki, üç. Hop. Evimiz. Güzel evimiz. Okçular vurmasın diye şuraları kapatalım. Bir tane chest. Başka. Bir tane yumurta. Şaka yaptım. En en en, en önemli eşyaları eve koyuyoruz artık. Can Jax. En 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 önemli eşyalar her zaman chest'e koyuyoruz. Evdeki chest. Diamond'ları bana veriyorsun. Altın elma. Çakıl. Çakmak taşı aslında hiçbir şey yaramıyor da gerçekte. Bir tane daha chest'te görmüştüm. Deneme deneme deneme. bir iki bir iki bir iki. Gerçekten ama gerçekten çok önemli blokları bana ver. Şey yapacağım onlardan.
Yine chest çıktı. Ve bu denizin kalbini çok merak ediyorum ama.
Sadece suda yarıyor.
Nasıl yani, suya mı koyuyorsun?
Hayır. Bu arada yumurtayı evdeki chest'e koydum. Düşmekten öleceğim yemin ediyorum. Önemli bir şey var mı? Sen de Can Jax. Önemli bir şey.
Ha, burası koymuş.
Aferin. Zümrüt. Zümrüt koyalım mı? Zümrüt pek yok bizde yani. O chest plate. Ya şu elması şeye çevirebilsek olur. Aha.
Deneme deneme deneme. bir iki bir iki bir iki. Deneme deneme deneme. bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki. Deneme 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 deneme. bir iki bir iki. Ne? Ne oluyor? Su sesi duyuyorum. Kitap ne alaka? Obsidyen. Zümrüt. İksir. Alalım şu önemli şeyleri. Deneme deneme.